Herkese merhaba, ben Davut.
Ben Troll.
Şimdi bugünkü oyunumuzun devamını çekeceğiz. Bu arada abone olmayı unutmayın, like atmayı da unutmayın. Şimdi Edgar Pro'ya istek atıyoruz.
İlk.
İlk bir Edgar Pro'ya istek atalım, atıyoruz. Ve Edgar Pro geldi. Şimdi günlük hediyelerimizi almaya başlayacağız.
Ben de.
Edgar Pro da almaya başlayacak tabii ki de. Şimdi önce bir dükkanda başlayalım.
Yeni şeyler.
Şimdi aldık.
60.
60 sen? <laughs> Sen öyle mi?
Bana iki tane. Evet, bende Brawl Pass var. Bende iki tane.
Çok güzelmiş. O zaman ne yapıyoruz?
25 kredi.
Şimdi kupadan başlayalım. Gizemden başlamıyorsa normal XP'leri.
Kupadan başla.
Kupadan başlayalım. Evet, Ertuğrul dedi kupadan başlayalım.
Çünkü kupa çok önemli değil. Baksana.
Yani bak.
20 bin olunca efsane verecek o önemli.
Yani.
25 bin.
Şimdi o zaman nereden başlıyoruz? Bir saniye arkadaşlar, şimdi bir saniye. Evet.
Bunlara.
Şimdi başlayalım bakalım günlük hediyelerimiz nedir? Pardon Ertuğrul.
Ver.
Bakıyoruz Ender şimdi. Of, kredimizi aldık.
Benim mega kredim 2350.
Hadi canım.
Mega açıyorum.
Evet, bakalım şimdi güç puanı geldi. 1000 altınımızı aldık. Ve tüm savaşlar için güç puanı 25. 100 kredi daha aldık.
Yani.
Yani Ertuğrul da biraz açsın ya.
Ben de açayım mı?
10 elmasımı daha alayım. Aldım.
Oo.
Oo, gelecek gibi gözüküyor ama.
Güzel.
Hadi. Ah.
Oo, güzel.
Gelme. Güzel güzel tabii.
Güzel değil.
Hadi Ertuğrul, bu da şansı Ertuğrul'a veririm. Bakın ne olacak. Evet, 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 evet diyeceğim ama hiçbir şey çıkmıyor tabii. 100 kredi daha aldı Ertuğrul. Çok güzel. Hadi bakayım. Gizemli geldiği zaman bu. Aha, burada bir şey gelecek. Kesinlikle burada bir şey gelmeyi düşünüyorum ben. Diyeceğim ama gelmedi maalesef.
Gözünden tıklıyoruz.
Ertuğrul gözünden tıklıyor. Sprey verdi bize.
Koltuğa <laughs> kafası muz.
Evet. Ya bir saniye arkadaşlar. Şu an videoyu çekiyorum. Bir saniye. Ve
Yani.
100 kredi daha alalım.
Oh shit.
Oh shit diyor Ertuğrul.
Oh, oh.
Oo, Ertuğrul kafayı yemiş arkadaşlar bu arada.
What?
10 elmas daha aldık.
Oh shit.
Şimdi o shit son Ertuğrul yapacak bunu. Şansı artık bırakıyorum Ertuğrul'a. Basıyor basıyor, şansı yok.
Şansım yok.
Şansı var mı yok mu? Yok.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan çıkıyoruz. Çıktığımız gibi
Oh yeah.
yes. Oo, aşamalımız varmış burada. Tıklayalım bir.
Oh shit.
Poşet.
Oo, bu sprey.
Oo!
Abi sekizsin. Abi sekizsin.
Ne geldi arkadaşlar? Gizemli ne çıkacak sence? Tahminence?
Ben diye kostüm.
Arkadaşlar sizce ne çıkacak?
Kostüm çıkacak biz.
Ertuğrul kostüm diyor. Ben de diyorum ki karakter çıkacak. Sizler de yorumlarınızı bekliyorum. Basıyorum ve 200 güç puanı geldi. Hepimiz de yanıldık vallahi arkadaşlar.
İyi.
Hiçbir tanesi de tutmadı. O da iyi, o da güzel, o da güzel, o da güzel. Şimdi buradan çıkıyoruz.
Evet, şimdi ne yapalım?
Şimdi şey yapıyoruz. Kendi
Karakterlerimiz.
karakterlerime giriyorum. Bir şey vardı burada bir tane de. Onu bulabileceğim mi acaba? Hediye vardı. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye, bir saniye. Bu muydu? Yok, burada.
Dur dur ben bakarım. Sen aşağı doğru git. Aa, Ems.
Emz'de vardı. Var var.
Eat my scrunchie!
Daha var.
Did someone here unfollow me?
Gördüm çünkü. Başka var mıydı?
Var var. Birkaç tane daha var da hangisi bilmiyorum işte.
Aşağı gitsen ben bakarım. Tam şu an görmüyorum. Hala yok. Yok. Üste git o zaman biraz.
Biraz üste gidelim bakalım.
Biraz üste git.
Vardı ya Ertuğrul sanki.
Yoktur. Ben bakıyorum. Hızlı gitme. Hızlı gitme. Tamam. Yavaş bakacağım şu an. Tamam. Yok yok. Yok başka.
O zaman ne yapıyoruz? Şimdi güç puanlarımızı aldığı için ne yapıyoruz?
Haha, you got roasted.
Emre 15.
Amber'ı 11.
Apply cold water to that burn.
seviye yapıyoruz. Hayırlı olsun.
No, seriously, get it checked.
La la la. Hayırlı olsun.
I'm still on fire over here.
Hayırlı uğurlu olsun.
Dın dın dın. Oyuna başlayalım.
Başlıyoruz, evet, hemen şimdi başlıyoruz, bir saniye. Hemen başlıyoruz.
Mr. Bat wants to play.
Onu alamazsın sen. O pahalı.
Ağlama.
5000 lira.
Fire fuel!
Ağlama.
Bir girsene belki alırsın. Bir girsene yine. Yana git. Yan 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 yan. Orada.
Alırsın alırsın. Tıkla. Buna o 105 elmasın olması lazım.
120'de de.
Burada 105 ve 5000 şey vereceksin.
Evet, işte ondan dolayı alamıyoruz.
Oo. No.
Ne o?
Hayırlısı.
Evet, şimdi oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ne oynayalım? Tabii ki de aşamalı oynuyoruz. Ve başlıyoruz.
Şambali.
Aşamalıya devam. Gizemli çıktı. Gizemlimize istediğimiz gibi hiçbir şey de çıkmadı tabii. Şimdi Ertuğrul hangi seçeceksin?
İlk yasaklayacağız.
Elmas kapmaca olduğu için yok, ben Dynamite'ı seçmeyeceğim.
Sen Dalaman'ı seçeceksen yasaklamıyorum. O zaman Dalaman'ı yasakladım gitti.
Yasakladı ve çok güzel. Başlıyoruz.
Odamızı yasakladı.
Evet.
Neyi seçelim?
Ben şimdi burada 8 bits ya da neyse 8 bits'i ben bugün seçeyim.
O Edgar. Ben ne seçsem?
8 bits daha iyiymiş.
Ne seçeyim?
Devam ediyoruz. Başlıyoruz şimdi bakalım 8 bits.
Değil mi?
8 bits.
Oh yeah, babu huy.
İstiyoruz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Oo. Değişik bir savaş.
Hepinizi VS'ye bekliyorum. Hep beraber oynayalım.
Değişik bir savaş şu an.
He?
Değişik savaş oluyor.
Edgar, Edgar.
Oo! Aa, ba, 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 ba. Alın onları. Oğlum senin karakter çok vuruyor lan. Ben 8 bit oynasam mı lan acaba?
Hı?
Tuğrul, Tuğrul, Ertuğrul. Bye bye bye.
Hadi be, hadi be. Bayağı kişi aldım ama ha, çok kişi aldım.
Oo Edgar'ı aldım, Edgar'ı aldım.
Oo, Edgar Pro aldı ki.
Beni koruyun. Beni koruyun. 5 elması var. Önce
Ölme, ölme.
onu alın.
Hadi yanlış yaptı o ya.
Baby fight fight.
Yapma Edgar, yapma Edgar, yapma.
Hikmet yapma. Yapma Hikmet. Hikmet yapma oğlum. Aldık valla.
O diğer nerede saklı kendi geldi.
Orada. Öldür lan onu. Adamsın. Hadi be.
Abi ah ulan ah.
Ya of. Bir git ya.
Git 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 git.
Bir git ya. Bir git ya. Bu nedir ya?
Gördün mü?
Aldık.
Aldık. Aldık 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 aldık. Kaç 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 kaç.
Kimse mi aldı?
Ben aldım, ben aldım, ben aldım. Tamam, ben aldım, ben aldım.
Gel gel bu tarafa gel hadi uçak.
Git şuraya. Hayır hayır hayır. Onu alın.
Ben fırsat vermeyeceğim buna. Fırsat vermeyeceğim.
Ya hayır ya. Hayır ya.
Kaçtı, öbür taraftan kaçtı ya. Hadi hadi. Bu da ya 8 bit var ya, çok yavaş oynuyor ya. Çok.
Dur ben 8 biti seçeceğim.
Tamam, ben Edgar'ı seçeceğim.
Nasıl olacak? Bir 8 bitin kostümünü seçiyorum ben.
Tamam, seç bakalım.
Kostümünü.
<laughs> Wow, so much heat.
Sonra içinde, oyunun içinde seçelim.
Evet.
Benim kostümüm bu var bak.
And the burning continues.
Oha, çok güzelmiş o. Ve başlıyoruz.
Dın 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 dın.
Aa, oynuyoruz Ertuğrul'la.
Şimdi ben Crow'u yasaklayacağım gene.
Tamam. Ben Colt'u.
8 biti seçeceğim hazırım şu an.
Tamam, sen 8 ciddi seç, ben de
Sen ne seçeceksin? Frank seçebilirsin.
Ne geldi?
Colt seç, Colt.
Ya yok.
Dur şu an bekleyeceğiz. Ha şimdi seç.
Seçtim ben. Ben birinci devreye atladım ya bunu.
Ne?
Hiper şarjı bunu almam lazım benim.
Hiper şarjı yok ki.
Max var ya. Max'ın hiper şarjı yok değil mi?
Hayır Max'ın var. Amber'ın yok.
Amber. Ha.
Senin seçtiğin Amber şu an.
Öyle mi? Edgar, senin 9000 canın var. Benim canım daha çok.
Does anyone have a fire extinguisher?
Niye?
En çok canlı benim. Oğlum siz o kostümü nasıl aldınız lan? Aa, birisi oynamıyor. Shit oynamıyor, gelin.
Evet ya.
Bunu öldürürüz biz.
Geliyorum geliyorum. Hep sürekli.
Shit oynamıyor. Aldım.
Eh, kesin.
O benim 4 elmasım var, senin de var.
Hadi hadi geri gel. Benim canım çok az. Beni öldürecekler.
Hayır hayır öldüm ya.
Ölme Edgar, ölme.
1400 tamam. Çekilin. Amcaoğlu geliyor. Çekilin.
Oldu mu yolu?
Ya.
Yes. Biz aldık.
Bayağı aldı.
Tamam, bir daha. Ben 8'likten oynayınca iyi oluyor.
Evet.
Devam.
I'm blazing!
Devam ki.
Alakamaysın. Sen 3500'de misin?
Aha. Geldi ve ne geliyor?
Sen 3500'desin, ben 3300'deyim.
Ya sen büyüksün abi.
Hayır, ben altındayım senin. Ben aşamalı oynamıyorum ya.
Ben daha azım. Daha yüksekim. Hadi.
3500'sün. Ben 3300'üm.
Arkadaşlar. He?
Ben 3300'üm.
3000.
Knockout.
Knockout mu?
Ne yasaklayak?
Ben yine Max'ı seçtim.
Dog yasaklayacağım.
Ben Jolt'u seçtim yasaklı.
Hayır, yasakladı.
Tamam, yasakladı. Jolt'u.
Ya seçemezsin anlamı.
Yok, seçmeyeceğim.
Ben 8 seçmeye hazırım şu an.
Bu ambarı seçeceğim ben, ambar.
Ben 8 hemen seçtim.
<laughs> Ertuğrul alıştı ya 8 biks'e.
Ember Ember Ember.
Güzeldi değil mi?
Ama
Niye benimki 10.000 canı var, seninki niye 9.000 canı var?
seninki daha çok level, 10 level seninki. Benim 9 levelden.
He, ondan dolayı. Belki 11 level ya.
Hayır, 10.
Does anyone have a fire extinguisher?
11 11. Bak.
10.
Allah Allah.
Ya 10 dedim sana.
11.
Feel the heat!
Edgar burada şimdi benim üstüme atlayacak ha, ben biliyorum.
Bana gelse öldürürüm ha Edgar'ı şu an. Çok güçlüyüm şu an. Abi git ya. Abi ya bir git.
Geldi geldi Edgar geldi.
Ember dost be.
Kimi aldım ben? Edgar.
Edgar.
Aa yapma ya. O daylamak var ya, nefret ediyorum ondan ha.
Ya yapma ya. Yapma yapma.
O daylamak var ya, nefret ediyorum ondan ha.
Abi bu abi kan to Dubai.
Edgar gel, Edgar gel.
Ben burada duracağım.
Tamam dur sen. O daylamaktan var ya nefret ediyorum ya. Ya öldüreceğim, öldüreceğim. Öldürdüm ki. Öl, vursana Ertuğrul.
Aldım.
Lan altıma sıçtım lan. Vursana.
Hayır, ben burada pusu kuruyorum şu an. Beni görmesinler. Pusudayım ben.
Nerede bu?
Karşıda karşıda orada. Orada o çift.
Tamam. Dur. Kanki sen oradan gel. Kanki ya. Gel gel aşağıdan gel sen ha. Hah, saldır ikimiz birden hadi. Hazır başla. Bak şimdi nasıl öldüreceğim onu. Bak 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 şimdi beni izle bak.
Who's flaming now?
Bak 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 ben onu öldüreceğim. Bak kimse öldürmeyecek onu bak. Ama yapma Edgar Pro.
<laughs> Ben yendim.
Ağzına yandımın Edgar Pro.
Gel gel. Sen oradan. Bizi buradan. Biz buradan gidiyoruz. Sen oradan git.
Edgar Pro hemen aldı adamı ya. Böyle bir şey yok ya.
Edgar Pro'yu almadım ben. Nita'yı aldım.
Ha, evet.
Ay gene Nita'yı aldın.
Edgar, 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 Edgar.
Hayır.
Alacağım ben, alacağım, alacağım.
No cap. Özel gücünü kullan. O seni öldürür. Öldürür seni o da alamakın özel gücü.
Neyse ya.
Özel gücünü kullan.
Yine kaybettik arkadaşlar. Var ya, çok sinirleniyorum ya.
Devam.
Yok yok, çıkalım.
Hayır, devam.
Yeter yeter. Hadi hadi hadi. Yok, o kadar değil. Arkadaşlar, bu oyunumuzda sonuna geldik.
Oy baba bu.
Baba, boy. Abone olmayı unutmayın. Hepinizin yorumlarını bekliyorum. Bu oyunumuzda sonuna geldik. Çıkıyoruz. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.